Çabuk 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 çabuk. Çabuk hızlı koş, çabuk hızlı koş. Çabuk çabuk bak bekliyor Mustafa seni. Çabuk. Baran ne yapıyorsun Baran? Kafana göre takılıyorsun Baran. Değdi mi adam sana? Koş koş koş. Çabuk çabuk. Hızlı hızlı yavaş koşuyorsun, daha hızlı hadi Soysal. Çok hızlı koş. Çok hızlı hadi. Evet daha hızlı. Uç uç çabuk. Daha hızlı daha hızlı hadi bekliyor seni çabuk. Koşular parmak ucu. Koşular parmak ucu. Evet grup başlarına gelince bekliyoruz. Grup başları. Evet bravo çabuk aferin. Çok iyisin devam bravo. Evet aferin. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk.
Grup başlarına gelince duruyoruz. Grup başlarına gelince duruyoruz. Çabuk çabuk geçti seni. Grup başı kimdi? Grup başı kim burada? Grup başı kim? Grubun başı kimdi? İlk başlayan kimdi burada? İlk başlayan kimdi burada? Oo, adamlar geldi. Geldi başa. Bekle. Grup başı beklesin.
Hocam ben çıkayım mı?
Git. Bekle oğlum. Grup başı beklesin. Koşmasın. Siz beş kişi geriden geliyorsunuz. Adamlar bitti. Hadi devam Baran, devam.